Herkese merhaba arkadaşlar, Clash of Clans'ın birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu oyunu bilmeyeniniz yoktur zaten, yeni bir seriye başlıyoruz Clash of Clans'ın. Şu anda oyunu yükledim ve girdim ve ilk başta şöyle küçük bir köy veriyorlar. Şu anda yandaki kadın da bizi karşılıyor böyle. Şey diyor bakın, hoş geldin şef, seni dört gözle bekliyorduk diyor. Dediğim gibi yeni seriye başlıyoruz arkadaşlar. Evet, o zaman çok uzatmadan videomuza geçelim ama video geçmeden önce bu tarz videolar için kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hadi o zaman hemen başlayalım. Arkadaşlar biz ilk oyuna girdiğimizde bu soldaki kadın bizi karşılıyor. Diyor ki hoş geldin şef, seni dört gözle bekliyorduk diyor. Şimdi o zaman hemen bir ekrana basalım. Şimdi diyor ki burası yeni köyümüz. Burada her şey çok güzel ama bir sorun var diyor. Evet, bunlar goblinler. Şuna bak, yine sefil insanlar diyor bize. Goblinler çabuk köyü savunmak için bir top yapalım diyor. Tamam, yapalım. Hemen şuraya böyle top. Şimdi bitirmeyeceğim. 500 tane elmasımız var. İlk başladığımızda bunu bize veriyor. Evet, şimdi topumuz oldu. Har har goblinler saldırın diyor. Gelin lan. Abi beni 6 tane goblinle mi yeneceksiniz? Gerçi top olmasa yenerler de. Evet, hepsini öldürdük. Uf, bunu ucuz atlattık. Teşekkürler şef. Bir şey değil. Köyümüz büyülü topraklar üzerinde olduğundan binalar kendi kendilerine onarılıyor. Fil dişi kuledeki büyücüler bize yardıma geldi. Haydi şu goblin kampını yok edelim. Heh. Ha, şimdi öcümü alıyorum bak. 3 tane büyücüyle sizi geberteceğim lan. Bir tane bile yeter bak. Bir tane koyacağım, 2 tane büyücü de bize kalacak. Evet, şu anda şey yaptık. Paralarımız ve iksirimiz fullendi abi. Vay, iyiydi. Şimdi bu köyü savaşabilir hale getirmemiz lazım. Getiririz. İnşaatçı kulübesi abi. Maalesef elmas harcamak zorundayız. Birlik eğitmek ve bina inşa etmek için iksir gerekir. Evet. Yer altından iksir çıkarabiliriz. Haydi deneyelim. Deneyelim. Ha, iksir toplayıcı. Bunu da yapalım. Toplayıcı yalnızca az bir miktar iksir depolayabilir. Evet. İksir deposu lazım. Şimdi iksir deposu koyalım. Altın rezervemizi saklamak için de güvenli bir yer gerekiyor. Hemen altın için de yapıyoruz aynılarını. Ops. Aynen. Şimdi bu ne? Har altın. Biz goblinler altını çok severiz. Ha, gelin lan. Kışla. Ha. Kışlayı da yapalım abi. Çok iyi. Köyümüz gitgide gelişiyor. Evet, onu da açtık. Şimdi birlik eğiteceğiz. Hemen şöyle barbar. Baya bir barbar üretek. Şöyle 20 12 tane üretebiliyoruz. Hadi buna bir elmas verelim ya. Çok iyiydi. Şu yeşil yaratıklara günlerini gösterme zamanı geldi. Evet, geldi. Saldır. Ha. Ha, gelin lan. Kim kime saldırıyor göstereceğim şimdi ben sana. Burayı da bir tane ben büyücüyle yenerim bu arada. Aynen öyle. Burayı da yendik. Evet, çok iyiyiz. Harika bir savaştı. Tarihimize ne adla geçmek istersin? Aha. Şimdi köyümüzün adı. Evet arkadaşlar, mükemmel bir isim oldum. Bakın şimdi buraya yazıyorum. Dostlar Köyü.
Aynen abi. Biz hepimiz bir dostuz arkadaşlar. Şimdi böyle güzel oldu. Aynen. Dostlar köyü. Evet. Sana bir sorumuz daha var. Kaç yaşındasın? 15 yaşındayım abi bu arada. Goblinlerden aldığımız altınlarla belediye binamızı yükseltelim. Ha? Şöyle şunu da bir tık daha yükseltelim. Harika. Belediye binasını yükselttiğimize göre yeni binalar inşa edebiliriz. Yeni binaları dükkanda bulabilirsin. Tamam abi, eyvallah. Evet arkadaşlar, ilk oyuna başladığımızda bize böyle bir alan veriyor. Biz burayı işte geliştikçe falan şey yapabiliyoruz. Bu arada Clash of Clans'ta da burada da klan kurabiliyoruz. Eğer Clash of Clans oynayan varsa klanımıza gelebilir tabii kurunca. Kurmadan ücretsiz onlar. Belediye binasını 4 yapınca bu şey oluyormuş. Gemi açılıyormuş. Şimdi bu ne? Senin için birkaç mücadele seçtim. Geç bunları. Ödüller. Burada her ödül için kaç puan gerektiğini görebilirsin. Geç geç, tamam. İyi şanslar şef, başaracağına eminim. Tamam, eminsin. Burada bir sonraki inşaat yükselmesi. Tamam. Şimdi biz şunu şey yapmak için şunları biz duvar. Bak duvar çok önemli. İlk bir şunu inşa edelim. Şuraya şunu koyalım. Bu burada ola koysun. Bizim bir tane daha şeyimiz vardı. Onunla da duvarları şey yapalım. Duvarları nereden çevirelim biz abi evimizin etrafını? Şuradan şöyle şuraya doğru çevirelim. Sonra şuraya doğru gelsin. Şuradan da şuraya doğru şöyle. Hop, tamam. Böyle güzel bir alan açtım. Şimdi başka top koyalım. Aynen, top da önemli. Şuraya şöyle. Sonra kışlayı yükseltebiliyor muyuz? Kışlayı yükseltebiliyoruz. Evet. Kışlayı da yükselteceğim. İlk şu belediye binasının şeylerini tamamlayayım. Şuraya altın madeni koyalım. Evet, altın madeni çok önemli. Hatta direkt ver bir elmas. Sonra başka iksir toplayıcı. Şunu da koy. Tamam. Şimdi biz bir hemen şu kışlayı yükseltelim. 2 level yapalım kışlamızı. Şunu da toplayalım. Evet, seviye atladık abi. Çok iyi. Ha, burada neler var? Oo. Burada maşallah topladık. Aha. Ha, yeterli depo yeri yok. Ha. Şimdi bunu yükseltebiliyor muyuz? Yükseltemiyoruz. 4000 altın istiyor. Bizim altınımız yok. O zaman biz de bir yere saldırırız. Şimdi abi biz bir yere saldıralım. Aynen. Tek oyunculu. Goblin karakoluna saldıralım biz. Aynen. 12 tane barbarla yeneriz burayı ya. Değil mi? Şuraya şöyle. Şuraya da şöyle. Heh, bunu da bunlar şey yapsın. Aldık ya. Aldık aldık. Aynen. Burayı 12 tane barbarla almayı başardık. 1500 elmas, altın ve 1500 iksir verdi. Şimdi burada ödüller daha geldi. Altın geldi. Aha, altın. Burayı yükseltmek için kaç gerekiyor? Tamam. Belediye binasını biz bir 3 elmas verip 3 seviye yükseltelim. Hadi bakalım. Ha, şurada profilimize şey çıkmış. 5 elmas ödülü çok iyi.
Ben gaza geldim. Ben gaza geldim. 3 seviye oldu şimdi. Bir tane daha level daha atladık bu arada. 5 elmas daha geldi. Şimdi şunu yükseltebiliyoruz. Dev açılıyor. Onu da yükseltelim. 3 level kışla ve 3 level belediye binası yaptık. Altın madenini koyayım. İksir gerekiyor onun için. Yani şunun için iksir gerekiyor. Bu ne? Ha, bu da iksir. Tamam, çok iyi. Onu da şuraya şöyle koyalım. Tamam. Şunu da bitir gitsin. Evet, köyümüz bayağı hızlı gelişiyor arkadaşlar. Bu ne? Ödül listesi. Bunları geç. Bunları geç. Ha, dur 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 dur. Buradaki onu gösteriyor. Nerede o? Ha, şu. Ödüllerden bak şurada. Ha. İksir alalım. İksirle birkaç bir şeyler yapabiliriz. O zaman birazcık birlik eğitelim. Onlarla biz bir yere saldıralım. Aynen öyle. Şimdi bundan 5 tane bu. Bundan da 5 tane. Bundan da aynen. 5 tane dev, 10 tane barbar, 5 tane de şey üretiyorum. Okçu. Hemen bitirelim. 219 elmasımız kaldı. Hemen bir yere saldıralım abi. Tek oyunculu diyelim. Kayalık Hisar. Evet, Kayalık Hisar'ı yenebileceğimiz hiçbir fikrim yok. Evet arkadaşlar, burayı yenmeye başardık. 5 tane barbar ve bir tane de devimiz arttı. 2500 altın ve 2500 iksir kazandık. Hemen şöyle profilimize girelim. 5 tane daha beleş elmas. Çok iyi ya. 2500 altın kazandığımıza göre şöyle şunları koyabiliriz. Şuraya şöyle koyalım. Ha, duvar çekelim. Duvar çok önemli. Duvarı da şuradan şöyle devam ettirirsek. Aynen abi. Şuradan şöyle gelir. Buradan bir kere daha gitsin. Buradan dönsün artık. Evet, böyle güzel bir yer kurduk kendimize. Şimdi başka şu laboratuvar kaç? 5000. Bunu da yaptım gitti ya. Oba. Laboratuvarımız bile oldu ya. Çok iyiyiz. İlk bölümden gayet güzel bir gelişim kastık. Biz birazcık daha birlik eğitsek güzel olacak. Şöyle şunları yapalım. Hop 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 hop. Bir tane daha barbar. Tamam. Bunları da ver. Çok iyi. Şimdi gene bir yere. Aa dur. Burada bayağı şey geldi. Yo, gelmemiş. Hemen biz bir yere daha saldıralım. Goblin koridoru. Goblin koridorunu da saldıralım. Evet arkadaşlar, burayı da yenmeyi başardık. Bir tane devimiz yine bize kaldı. Şunları tamamlayalım biz. Şuraya şöyle şunları koyalım.
Seni de koyalım. Hop, seni buraya değil. Seni şuraya şöyle koyalım. Tamam, başka ne kaldı? Havan kaldı. Evet, havan da çok önemli fakat bu en iyisi birkaç tane daha birlik üretmek. Şöyle 5 6 tane oldu. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 elmas daha vergisi. Şimdi bir yere daha saldıracağız abi. Çok iyi gidiyoruz. Oo, burası biraz sıkıntılı. Neden? Çünkü duvar kırmamız gerekecek. Burayı da yendik. Hemen şu havanı da kurabiliyoruz abi. Şuraya, şu köşeye kursak güzel olur aslında. Aynen, tam olarak buraya. 40 elması da buna verelim. Elmasımız kalmasın. Evet, şu anda bunu da yükseltebiliriz fakat fazla para lazım. O yüzden bunu bu bölümde yükseltmeyeceğim arkadaşlar. Bu bölümde bunu yaptık. Burada bu bölümün sonuna gelelim. Çünkü bayağı şey yaptık zaten. 10 taşı da alalım şöyle. Evet, bu bölümde bu köyümüzü birazcık genişlettik. Belediye binasını 3 level yaptık. Kışlayı da 3 level yaptık. Hatta kışlayı yükseltelim. 20 elmas verelim. Aynen öyle. Kışlayı şu anda 4 level yaptık. Ne açıldı? Goblin açıldı. Evet arkadaşlar, çok güzel ilerledik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Bu tarz videolar için kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.